Gaziantep'te 45 yıldır ayakkabı tamirciliği yapan 65 yaşındaki Mehmet Necat Karayazgan, 3. kuşak olarak mesleğini sürdürüyor.
Askerden geldiğimden beri mesleğim olan ayakkabıcılığı, bu baba mesleğim. Dedem yaptı ayakkabıcılık, babam yaptı, ben yaptım. Oğlum ayakkabıcı. Toplamda çocuk yaştan beri çalışıyorum. 45 yıldır dükkan çalıştırıyorum. Yanımda birçok çalışanlar oldu. Birçok kalfa yetiştirdik.
Benim 4 çocuğum var, 3 kız bir oğlan. Hepsi evliler, ikişer çocukları var. Geçimimizi ayakkabıcılıkla temin ettik. 45 yıldır çalıştık, şimdi ise hala devam ediyoruz. Emekliyim. Aynı iş yerindeyim. İşte ayakkabıcılığa devam ediyoruz yani.
Nasıl meslek, nasıl görüyorsun mesleği?
Mesleğimiz bizim güzel meslek. Ben tamirat işiyle şimdi uğraşıyorum. Daha önce yeni ayakkabı da dikiyorduk. Yeni ayakkabı diktiğimiz zaman da yanımızda elemanlar vardı. Ama şimdi ise tamirat işi yaptığımız için yanımda küçük torunlarım var. Torunlarım okula gidiyorlar. Tatil zamanlarında yanıma geliyorlar, bana yardımcı olmaya çalışıyorlar. Günlerimiz böyle geçiyor, çalışıyoruz. Gelecek nesile okumalarını, okumuyorsa meslek sahibi olmalarını isterim. Yani insanın boşta kalması olmaz. Meslek, büyüklerimiz der ki altın bileziktir. Biz de babamızdan öğrendik, okuduk. Alnımız açık, yüzümüz de güzel çalışıyoruz, toplumda seviliyoruz. Kimsenin hakkını yemedik, kimseye yalan söylemedik, kimsenin bir şeysini almadık. Dürüst çalıştık, biz babamızdan öyle öğrendik. Çocuklarımıza da bunu öğretmeye çalıştık.
Böyle. Şöyle yap.